Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Haliniz, hatırınız iyidir. Bizim görmüş olduğunuz gibi Ali dedi dövüşmeyesin dedi, yarın bir gün yamuk olsun deyin dedi. Buraya kumuna çimentoyu karmış, altına şap atayım ha ya.
Aynen şap atıyorum arkadaşlar. Biraz dedim yüksek olsun çünkü meyli şu tarafa vermezsek arkadaşlar. Ondan sonra yarın burası
Hatice ile dövüşürüm dedi.
aynen Hatice ile dövüşmektense
Hatice de sabahtan beri ne yaptığını bir bilsen.
Hatice ne yapmaz ki, ben bilirim Hatice'yi.
Ne yaptı biliyor musun?
Fide dikmiştir.
Şeyleri suladım. Gülleri suladım. Patlıcanı suladım.
İyi.
Ondan sonra domatesi, biberi sulayıverdim şuradakileri.
İyi etmişsin.
Sabahtan beri ben de onlarla uğraştım. Biraz kazıyım, biraz suluyorum. Baktım güllerimiz güzel güzel açmaya başlamış. Bir de kırmızı gülümüz açmış Ali. Ben de onların dibine bolca şimdi su tutuverdim de. Onlar
Nasıl? Bu tarafı yüksek tutuyorum, tamam mı? Bak şöyle.
ben anlamam Ali.
Bak o tarafı gidecek hep su.
Tamam. Direkt aksın işte ona göre.
Tamam mı?
Tamam canım.
Bak burayı en az 2,5-3 santima yakın yükselttim. Hatta bir de şöyle tutayım. Böyle nasıl olacak? İnşallah böyle de bu tarafa doğrudur.
Bazen arkadaşlar
Evet Hatice, tam istediğim gibi.
su golleniyor ya.
Hı.
Akmayı veriyor.
Akıntı tam şuraya gelecek. Şuraya şey koymayayım ya.
Hı?
Ayrıca bir süzgeç koymaya gerek var mı? Yok. Burası tek olsun.
Yeter olmazsa bilmiyorum. Sonra bilmiyorum arkadaşlar şeyi ufak.
Tamam mı?
Duşakabin düşünmüyor. Neden derseniz duşakabin yapınca çok dar oluyor Ali.
Aynen. Duşakabin zaten iki kişilik yani çocuklar.
Kımıldamaya yer kalmıyor. Yer kalmıyor ha, onun için.
Aynen.
Zaten burada dediğin gibi ikimiz oluruz. Niye diyeceğim? Sanki çocuklar burada banyo mu yapacak? Biz böyle bahçeden çıktım yine akşamüstü böyle. Hemen şey yaptığımız zaman ha ya yattığımız zaman neyin?
Burada toprağımızı. Evet.
Kaldığımız gündüzleri böyle sıcakta neyin hemen duşa girer çıkarız, iyi olur hem. Sivri çuvalmış sivri.
Afiyet olsun.
Vallahi beni böyle tatlı tatlı yiyorlar sivriler.
Yesinler, yesinler. Ağızlarına sağlık. Bir de zayıflatsınlar seni çok.
Bak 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 yine bak. Ali.
Hı.
Gene vallahi işin düşer. Şunu ver Hatice, bunu ver dersin. O zaman ben sana derim ki ağzına sağlık derim ben sana. Ha. Şöyle bir arkadaşlar sen orayı ata koy. Ben de bahçemi bir suladım. Arkadaşlar sabahtan beri Hatice'nin elde durmuyor. İnan ki yoruldum.
Şuraları hep şöylece görmüş olduğunuz gibi şuradan al. Şuradan şöyle komşu yoğurdu arkadaşlar. Komşular gene gelemiyor. Araba yoğurdu. Yeriştiğim yere orada şöyle göstereyim şeylerinin dibine. O tagullere ikisini ettim, birine yeriştiremedim. Şuralara şöyle onlara da su tuttum kendimkini sularken arkadaşlar. Şöylece göstereyim. Suyu vermesen olmuyor. Mecbursun arkadaşlar. Bu yanına giderken o yanına da gelemiyorlar onlar. Bu hafta gelemediler. Gene diplerine şöyle sularını veriverdim. Şöylece. İnşallah tutmuş. Şu dallar biraz sararmış gibi, her zaman su veriyorum ama benimki de arkadaşlar baya baya çoğu dediğim gibi niyeyse şunlar patladı ama daha önce diktiydim. Şu mesela patlamadı. Şu patlamayı verdi. Niye patlamadı ben anlamadım. Sarımsağımı suladım. Arkadaşlar komşuya biraz şöyle bugün gelirse deyin domates pidası gettiydim. Baktım o da gelmeyince ben de ne yaptım? Elim ayağım gene boş durmadı. Heşlenmesin dedim. Çöpe atmaya kıyamadım. Şu kenarlara şöyle dolanıverdim. Sabahtan beri ben de buraları suluyorum arkadaşlar. Orada beyaz gülümüz, pempiş gülümüz. Bir tane de hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı burada da dokuntumuz çok. Şu arka taraftaki kıvırcıklara tutuverdim. Şuradaki maydanoza tutuverdim. Şurada gene güllerim var. Onlara tutuverdim. Boş durulmuyor arkadaşlar. Güllerin dibini şöyle suladım. Bir tane de burada şöyle kırmızı gülüm açmış. Onların dibini tek tek hepsini suladım. Burada patlıcanları sulayıverdim arkadaşlar. Gene biberlerimi suladım. Bunda böyle kırmızı dudumuz inşallah seneye daha çok verir. Bu dalındaydı. Şu da tam tersine beyaz dut çıkıverdi arkadaşlar. Böyle işte uğraşmayınca olmuyor. Daha işimiz pek çok arkadaşlar. Niye deyin sorarsanız. Daha şura bu kumunan şu kenarlar evin dört tarafı atılacak. Şu kapımızın üstü yapılıverecek. Dışı soğanı verecek. Şu araya inşallah bakalım. Diyorum şu araya şöyle bir tarafı duvara geliversin. Şöyle şuraya bir tane kuruluk düşünüyorum arkadaşlar. Şey olmayınca, dokuntu yeri de olmayınca olmuyor. Bu su deposuna gene bir yer olmayınca olmayacak. Bakalım ne yapacağız? Şuraya gene biraz şöyle bir basamak, şöyle merdiven yaptırıvereceğim. Kapımızın üstü yapılıverecek. İşte öyle. Ala ne örmüş bunu? Ay Ali.
Buraya Temiz bir bez verebilir misin?
Ali kapının şeyine ben süreyle mi bağlamış?
He. He.
Ben de
Öyle anahtarlık yaptı sana.
şey koy yapmış. <laughs> Ben de diyorum Ali'mi takmış. Oraya bağlayıvermiş sağ olsun. Ama bir de buraya yapmış.
He.
Şeye de yapmış demirden arkadaşlar şöylece. Şuna da takmış. İyi aklı, iyi fikirler.
Hatice.
He, söyle.
Bez ver de şu fayansların şu üzerine dökülenlerine.
Bez mi?
He, şöyle bir.
Şunu versem gene olur mu?
Böyle. Olur.
Al, şu olur mu? Ötekini mi vereyim?
Olur olur şöyle.
Altına şöyle şey yap. Süzgeci de şöyle koymuş arkadaşlar şuraya. Dediğim gibi. Üstüne de şeyi yapıştır gitsin o zaman.
Fayansı yapıştırıp gideceğim işte.
He, altına da fayansı döşeyek.
Kuruduk sonra yarın.
Şuraya ne?
Hı?
Şuraya niye koymadın?
Nereye?
Aha şuraya, şuraya.
Buraya şuraya boru takacağım için, boru olmadığı için.
He, doğru şey borusu uzatmaya.
Sonra öyle şekilde yaptım. He. Evet.
Ali onu nereden uzatacağım sorma sahip olmasa.
Hı?
Onu şuna bağlayabilirsin belki.
He, onu uzatırım kolay.
Yeniden mi kıracağım o zaman?
E?
Yeniden mi kıracağım?
Yok. Ha şöyle sileyim de şöyle. Görmedim.
He, ama dur borumuzun ucu vardı pardon. Boru kısa olduğu için.
Evet ha. Boru burada.
Şimdi kafama. Etçik bir şey vardı.
Ney?
Boru.
Ya boru değil, dirsek lazım da onun için.
Ama daha he lavaboya ne doğru doğru kafam durdu dur tamam Ali. İyi iyi iyi. İşte böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Sen orayı şey yapıver.
Tamam.
Tamam ben 5 dakika oturacağım, bek yoruluverdim bugün. Belim koptu vallahi. Sabahtan beri hiç oturmadım. Arkadaşlar biraz az bir şap kalmışmış beton. Onda dedik boşa gitmesin dedi Ali. Şuralara düzenlemedik ama daha. Onu da dedi şöyle şuraya dedi. En azından dedi dediğim şu kıyılar arkadaşlar. Hep beton atılacak. Taşları böyle düzdük. Düzenlenecek değil mi Ali?
Aynen.
Evin dört tarafı ama. Şimdi o beton sabaha kadar atmasa kurur gider.
Boşa gitmesin.
Kuraya getireydik.
Yok şöyle atayım.
Devir istersen uğraşma Ali.
Yok ya niye ne gerek var? Aha şöyle düzgünce atacağım.
Arkadaşlar şeyin altını şeyini atıverdi, şapını atıverdi. Kalan da yine de şuraya şöyle ecik de olsa geçen bir daha böyle attıydı. Onu da şuraya attıydık. Değil mi Ali?
Evet yavaş yavaş.
Biraz şey de bitirecek herhalde. Yalan söylemezsem şu ayağı değil de şu ayağından bitireceğim.
He.
Şu ecik şu genişlikte mi ecik daha gideceğim.
Yok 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 şöyle.
Şu harç bitsin. Tamam.
Onu demedim.
Ya.
Demek istedim ki şu alan var ya beton.
Fazla gitmeyeceğim. He he.
He, fazla gitmeden arkadaşlar, fazla gittiği zaman bayağı bir şey gider değil mi? Beton çimento gider, onun için boştan boşa gitmesin diyor.
Boşu boşuna.
Ayağının yanına da şey örecek. Şu ufak lime mi oluyor, tuğla mı oluyor? Onlardan şöyle dört tarafına dolanacak bakalım. İnşallah. Bir de şey oluyor arkadaşlar, şimdi mesela şimdi beton atıp da oraya da tuğlayı koyduğumuz zaman güzel bir şekil olur değil mi Ali?
Olur.
Şeyde almamız lazım biraz daha ufak limelerden, tuğlalardan. Şuralara birer sıra gene arkadaşlar böyle hani şeyde yaptıydık da gittiydik ya. İyicilerde aynı o şekilde yok şöyle. Bu yanına şey taşmasın. Çamur mumur taştığı zaman ayaklarımız hemen direkt betona geliyor.
Olmaz. Şöyle düzenleyivereyim ha. Dur. Şu kadarcık da yeter ha.
Yeniden yine de ecik de olsa gene oralar yeniden hep tekrar atılacak. Boşa gidivermesin. İyi oldu. Ne yapacaksın Ali? Ecik ecik ecik.
Fatma bir daha sonra azıcık şu arabayı bir yıkıp.
Hih, Ali düştüydün Ali Ali. Hortumu mu dikti?
He takır.
Tamam bir dur şunu kapatayım da bir dakika. Arkadaşlar şöyle az bir kalekinimiz kaldı. Biraz beton biraz kalekin derken boş durma yok arkadaşlar.
Onu da şöyle
Ecik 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 yapıyor değil mi?
ecik ecik kapatıyoruz.
Ecik ecik kapanıyor bakalım.
Çatlakları patlakları
Şuralara bak bak. Yukarılarda var ya.
hepsini.
Şuralara. Arkadaşlar kalekin dün bir şey kalmış. Hemen donuvermiş. Ali şu karşılarda da var bak.
Buralarda he.
Şuralarda.
Oralara da.
Şuraya da mı ben bir sürdüm mü de sen yok.
Yani çaktırmadan çaktırmadan hemen hallediyorum ha.
Şu ufak yer var ya. He? Hemen sürdüm. Arkadaşlar ben tam oraya basıyordum şu ufak yerleri. Ali dedi ben şey yaparım deyince elletmedi. Yoksa ben oralara sıvadıydım bile.
Hmm.
<laughs> Vallahi elim durmazdı yani. Bir de arkadaşlar burayı inşallah halledersek güzelce de şöyle tırtıklayıp da bir de buranın sıvasını yaparsak şuraya da güzelce bir oturup şöyle şeyini de döşediğimiz zaman değil mi? Az kaldı arkadaşlar inşallah şeyden önce uğraşıyorum bakalım. Bayramdan önce bitirip yerleşmeye ama nasip kısmet.
Bayramdan önce o çok erken başlamış.
He. Yo yo bayramı belki burada geçirebilirim ya. Aynen. Şimdi bir fayansımız evin sıvasının dışını sonra yapacaksın ya.
Betonu şu dışarıdaki kum var ya, onu bir kaldırak şöyle bir iki gün şu evin kenarlarını atarak ya bugün sabahtan akşamaca şuranın betonlarını Ali.
Evet. Tamam.
Ondan sonra güzelce ne fayans da bittikten sonra bir mutfak dolabımız var. Bir de lavabo neyin konacak öyle alınıp. Şuraları arkadaşlar şey dikiverdim. Öteberi dikiverdim de sulayıverdim. İyi de oldu. Şu gülümüz inşallah yerini sevecek babası.
Sevdi sevdi.
İyi iyi. Hatice de iyi bakıyor. Çocuk gibi onu var ya. Oo. Bir seveyim, bir seveyim. Bir görsen sen o yavrumu. Kırmızı kırmızı diyeyim. Pempiş pempişim benim diyeyim. Ali aynı bu gece sefası gibi biliyor musun?
Aynen.
Akşam sefası hani oluyordu ya. Ben onun tohumlarından aldım da. Nittim bilmiyorum. Pek güzeli de o biliyor musun?
Ya o da
He?
çok sağa sola gösterdi.
O pek güzeldi ya. O da güzeldi. Bak bu da şey yapıyor. Akşam olunca çoğu şey yapmış arkadaşlar. Aynı gece sefası gibi görmüş olduğunuz gibi büzülmüş. Bilmiyorum gündüz sefası gibi, bilmiyorum akşam sefası gibi olmuş. Ama çok güzel. Benim hoşuma gitti. Bir de limonun yaprakları gibi güzel güzel Ali. Şu kırmızı pembiş gülümüz bakalım inşallah. Ne olacak bilmiyorum bu. Orada bir tane kalmadan dökülüverdi. İyi buralarda Hatice. Böyle hallediverdik. Arkadaşlar, canlar. Hepinize iyi akşamlar diyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakmayı unutmayın canlar.